Evet arkadaşlar, tekrardan selam. Ankara'da devam ediyoruz. Neredeyiz şimdi? Meşhur Rıfat kardeşimin yanına geldik. Ee, öncelikle Rıfat kardeşime bizi kabul ettiği için burada sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Ne diyoruz? Rıfat kardeşim kendini kısaca bize tanısın, ondan sonra kuşlarını tanıtır. Evet kardeşim.
Ama bin dokuz yüz seksen Ankara doğumluyum. Yani babadan kalma kuş merakımız var. Uzun yıllardır aynı kuşlara da hizmet etmeye çalıştık. Yani bu bir, bizde bir sevgi yani. Bunu en üst seviyelere, en üst seviyelere, en üst basamaklara nasıl getiririz? Hep onun çabasında oldum. Hani bu dostluk içerisinde güzel insanlarla tanışmama, hani iyi dostluklar edinmeme de sebep olan bir sebep oldu kuşçuluk.
Evet.
Yani kuşçu denince akla hani kötü bir uyanış değil de güzel bir uyanış olsun düşüncesinde bir insan.
Evet.
İnşallah hep de beraber bunu başaracağız zamanı gelince. Bazı projelerimiz de var.
Evet. Onlardan da bahset.
İnşallah, inşallah.
Onlardan da bahset.
Ee, onu daha açılımını yapacağız nasipse. Bizi takip eden arkadaşlarımız da bu proje içerisinde olacak inşallah.
Rıfat abi ileride arkadaşlar bir tane YouTube kanalı kuracak. Açtığı zaman da dernek kuracak zaten.
Aynı zamanda dernek.
Evet inşallah.
Açtığında ben herkese söylerim burada.
Gerekirse geliriz derneğin açına, açılışına da
Aynen o
Tabii tabii
geliriz.
küçük
Yakın.
dostlarımız her zaman
Aynen.
kaplı şeyleri görmeye.
yanımızda inşallah.
Geliriz. Derneğin açılışına da geliriz.
İnşallah inşallah bekleriz her zaman.
Ee, arkadaşlar gerçekten Rıfat kardeşim bu işe canı gönülden hizmet veren bir kardeşimiz. Kuşun yani içindeki en ufak yani
Estağfurullah, seviyoruz biz sadece bunu yani
<laughs> Çok
en ufak içindeki
gönülden seviyoruz yani.
mütevazı.
içindeki en ufak o hani kırıntıya kadar inceleyen bir kardeşimiz. Soy takibi yapan, yani neslini aslını sürekli takip eden, aldığı yavruları ona göre alan ve aldığı yavruyu da deneyen, uçurup oynatmadan ekeğe ayırmayan, yani ben bildiğim kadarını da söylüyorum.
Aynen, soy ırk önemli. Ya profesyonel bakmaya çalışıyoruz diyelim yani, öyle söyleyelim.
Ha, profesyonelce bakmaya çalışan bir kardeşimiz.
Aynen.
Ee, tabii ki onun da başına talihsizlikler geldi.
Tabii tabii merak.
Birkaç kere burada kümesini bayağı bir şey yaptılar, patlattılar, zarar verdiler ama yani onun da kendine göre tedbirleri var.
Şurayı patlatanı da.
Tabii tabii.
Tabii ki kuşunun soyunu kaybetmedi. Biraz kuşlarından bahsedelim kardeş. Şöyle kuşlarından birkaç tane bize soylarından, işte Arap soyun.
Ben ben bir içeri gezeyim.
Şimdi bir kümes...
Kapıyı yap.
Dur sen şey yap.
Buyur kardeşim.
Evet Rıfat abi.
iki bin beşte kendim izleyerek bir erkek satın aldım. Bu erkeğin üzerinde yaptığım çalışmalar oldu. Uzun yıllardır da halen de çalışıyoruz. Yani bir soy oluşturduk. Bunlara da Gökdoğan, Gökdoğan dediler izleyen arkadaşlarımız.
Dişi erkek. Lakabı Gökdoğan yani bunlar.
Bunlar kırmızı oluyorlar ilk olduklarında, sonra ikeleştiklerinde bu rengi alıyorlar. Ee, açıyorlar birazcık ama bunların aslı mavidir yani göktür.
Açıyorlar renkleri.
Şöyle bak.
Hayatlarından çok e, atımlı kuşlar gelir bunlardan. Biz, ben atımı çok seviyorum. Yani zor olanı başarmayı sevdik hep. Olmaz dediklerine olur dedim. Hep de oldu inşallah. Emek vermek başka bir olay yani. Bu hayvanları bir havada izlemek, keyif almak, o da bir bambaşka. Herkesin gönlünce olsun inşallah.
Ve diğer bir so- diğer soyların da var. Mesela Arap Araplarından var.
Var tabii ki, tabii ki. Araplarımızdan var.
Evet.
Bunlar da benim e, ilk kuşlarım bunlar da. Araplarım. Bunlar da doksan beşte burada rahmetli olan bir abimizin soyaklarından elde etmiştik.
Evet.
Yani elimizde tutabildiğimiz kadar tutmaya çalıştık. Yani bozmadan muhafaza etmeye çalıştık.
Maşallah. Maşallah.
Elimizde son moykanlar işte bunlar kaldılar. Bunlar da türetmeye çalışıyor şu anda.
Bunlardan türetmeye çalışıyorsun. Bunların altı Arap mı çalışıyor?
Ara, Arap çalışır, dumanlı kirli çalışır. E, takkalı dumanlı kirli verdiler şu anda, dumanlı kirli.
Evet.
Bunlar da hani bütün Ankara'nın bildiği bir soyaktır bunlar.
Metrajlı, bol taklalı mı?
Çok metraj olmaz. Bunlar on beş metre falan oynuyorlar. sekiz takla vururlar standart. Yere düşüş mesafeleri çok hızlıdır. Yüksek mesafeden çok geniş mesafeden düşerler.
Alçalma?
Alçalma bir metreye kadar oyun alçalmaları oluyor. Bir iki saat on dakika, iki saat yirmi dakika oyunları var.
Maşallah. Maşallah.
Eke tabii ki tabii.
Ekeliğinde tabii bu değil mi? Aynen ekeliğinde.
dört, dört yıl boyunca dört yıl boyunca izlenen kuşlar var içlerinde.
Maşallah. Maşallah.
Kesintisiz dört yıl boyunca.
Zaten hayvanlar kendini belli ediyor yani.
Evet.
Saflığı, temizliği.
Biz bunlar işte bizim derdimiz oydu yani. Yıllarca iyi muhafaza etmek, koruyabilmek yani çok zor bir olay.
Evet.
Yani herkes emek veriyor ama işte şanssızlıklar hepimizin başında da var yani haliyle.
Maalesef, maalesef.
İşte bu kuşlar bayağıdır üremiyordu. İşte iki senedir tekrardan e, bir tetiklediler inşallah, düzelttik.
İnşallah daha da iyi olur, daha da iyi olur.
Daha da inşallah iyi olacak. Yani tam da istediğimiz gibi oldular diyoruz şimdilik. Bakalım inşallah sonu da iyi olur.
Maşallah, maşallah. Bunlar
Bunlar da iki bin yedide çok sevdiğim bir abimin bana verdiği güzel bir soylardan.
evet. iki bin yedide.
iki bin yediden beri bunlara hizmet ediyorum. Yani bu kuşlarda da çok e, yüksek ses e, ve çok güzel atımlar oldu. Öncekiler hep Arap'tı ilk kuşlarım. Hani beyazı da seviyorduk. Araplardan çıkmıyordu. Bir vesileyle işte tanışıklık, dostlukla ele geçti bu kuşlar da bana.
Çalıştım, içinden baktım, uçurdum, eşlemeleri tekrar değiştirdim. Bir seviyeye getirdim bunları da.
Evet.
Hani çok emek kattık. Şu anda istediğimiz kıvamda bir şeyler yapıyorlar.
Maşallah.
Ortalama kaç metre oynuyor abi bu beyazlar?
Beyazlar otuz metre kırk metre arasında oyun yaparlar.
Kaç taklayla yürüyorlar otuz kırk metreye mesela?
yedi takla, sekiz takla, on takla duruma göre değişiyor yani. Kuşun mesafesine göre de değişiyor yani.
Bunlar da hiç kuşun derisi çıktı mı abi? iki bin yediden beri besliyorum dedi. Mutlaka çıkmıştır biri. Hiç unutamadım biri beyaz mesela.
Ya. Vallahi bir beyaz uçurdum. Hani e, attığı yeri yani gelen misafirlerimiz hani beyaz kalmadığını düşünüyorlardı. Hani attığı o uzaklardan o bulutların arasından düşüşlerini görünce hani iki gün sonra çevresinde ne kadar eşi dostu var hepsini toplayıp gelmişlerdi yani öyle.
Gelin bir beyaz görün diye.
Aynen bir beyaz görün diye.
<laughs>
O vardı. Delinin delisiydi. Görünmeyen dediğimiz mesafeden hedefe düşüyordu. Atım vardı. Hepsinde oluyor ama bazıları da çok uzak mesafelerden, yüksek mesafelerden geliyorlar.
Evet. Maşallah.
Maşallah maşallah.
Şimdi bugün e, saatini bekliyor Rıfat kardeşim. Bir tane kuş hazırlıyor, kupaya kuş hazırlıyormuş burada turnuvaya.
İnşallah. Evet.
E, bugün kaçıncı gün uçuşunu?
Bugün sekizinci gün, sekizinci gün uçuşu. Ee, hani kanat ekesi dediğimiz yani tüy değiştirmiş eke.
Evet.
Ee, eke kategorisine uçacak inşallah.
Evet.
Ee, daha önce de uçurduk hani ya, kupaya da kuş bıraktım. Derecelerimiz, birinciliklerimiz var. Yani kupa olayını da biliriz. Kupa olayında yani şansın biraz da senden yana olacak.
Biraz şans, evet şart.
Şans, şans da çok önemli. Hani kuşta kuş kuş yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli yani üçe böleceksin hani kupaya uçurduğun zaman.
Kuşta olacak ama şans da biraz olacak. Evet. Evet.
E, seyiste kuş bir yüzde yüzlük kısmıysa şansla kuş da yine bir yüzde yüzlük kısmını oluşturuyor.
Evet.
O yüzden şans işi olacak biraz da. Nasip kısmetten ötesi de yok.
Aynen.
Hayvan günündeyse bir şeyler de yaparsa olur.
Hesabı kitabında düzgün yaptın mı, aksilikleri hesapladın mı ona göre
Tabii ki, tabii ki. O, aynen tabii ki. Tabii ki. Ama biz boş geçmedik. Ben şimdiye kadar hani olur dediğim kuşların hepsi de birincilikle aldılar yani. Öyle de
maşallah.
Maşallah.
şeylerimiz
İnşallah gen olur.
Bir de toplu görelim mi
var inşallah.
İnşallah gen olur.
kuşlar içeridekileri?
Aynen. Bir de şöyle gel, bu
Sağ
Sen
tarafa gel.
Rıfat,
şöyle şey yap şimdi ürker kalkar ondan yani.
Sen bu tarafa gel. Nasıl?
ben şuraya geçeyim. Kapının arkasına mı? Arkadaşlar Hüseyin abimin telefonu ısındı. Video bir anda kesildi. Rıfat abimin beslediği kuşlar. Şöyle yakına fazla da girmek istemiyorum. Ürkerler. Uçurtmayalım. Rıfat abi burada kaç kan kuş var şimdi? Bayağı da bir kuş var.
üç dört kan kuş var.
Arapların var.
Evet. E, Arap, Araplar, beyazlar, Bir de maviler, dumanlar var işte.
Beyazların. Maviler gökbenekliler.
Gökler, dumanlar hepsi bir ırk onların.
<clears throat> Evet.
Hepsi.
<clears throat> Bizim takipçilerimiz bilir. Bir tane gökbenekli vardı. Kanadı kuyruğu kesik.
Benim her zaman söylediğim Rıfat kardeşimin hediyesi dediğim.
Evet. O bunlardan
Şampiyona yakışır diye hediye ettiydi. Yörük Hakan kıskandıydı.
Aynen.
<laughs>
öyle demeyin Hakan abi.
De de bir şey olmaz.
Yok abi. Hakan da bizim kardeşimiz sen de.
Hakan'a da kızdırıyorum öyle. Oğlum kıskandın lan diyorum.
Tabii tabii.
Hala kuş bende ya lan diyorum. Ulan bu iki yaş, iki yaşında kayboldu.
Sana da.
Hakan abi gördü o kuş, ondan sonra kayboldu zaten.
Dostluk abi işte dostluk.
He.
Dostluk nazarı mı dedi?
Vallahi
<laughs>
Çözemedik.
daha iki ay olmadı kayboldu. Daha yeni işte.
Evet, o, o, evet, aynen.
Seninle görüştük ya dedim böyle böyle.
Evet.
Ya şimdi kuşu da bırakırız biraz sonra kuşun oyunlarından
Boylu, postlu.
Aynen.
da şey yaparsınız, paylaşırsınız.
Oyunlarını da çekeriz aynen.
Yani bu iş farklı iş yani. Kuşun altına oturmak ayrıcalık tabii ki haliyle de.
Evet.
Yani tabii tabii tabii.
Onun heyecanı, onun şeyi çok farklı arkadaş.
Ya şu arkadaşlık ortamı, dostluk çerçevesinde tabii ki bunu ileriye taşıyabilmek için bir şeyler yapabilmek gurur verici bir olay yani.
Ya şu muhabbet bile yeter.
Ne güzel.
Bu sene de bol yavru almış Rıfat abi.
Bu sene yavrularım oldu, güzel yavrular oldu.
Şurada boz duman yavru var.
Şimdi bunlar bir kısım, bir kümesim daha var.
Duman.
Orayı açmadım. Şimdi burası bir kısım. Orayı açacağız. Damızlıkların olduğu yeri. Bunlar da damızlıklar da.
Hoppa.
Bu işi anlatmakla şunlar bunlar olmaz. Bu iş havada görmekle olur.
Aynen.
Hani tabii ki hani ne videoyla olur ne şeyle olur.
Eşleyeceksin, uçuracaksın, oynatacaksın ondan sonra.
Bu kuşun meraklısı gider kuşun altında oturur. Bu oturma esnasında da ikram edilir ne varsa yer içer, kuşunu izler, hoşuna da gittiyse paylaşılır.
Aynen. Kuş anlatır.
Paylaşılır. Tabii ki de kuşu izler.
Aynen öyle.
Evet.
Bu vesilemiz bizim ortak hani şeyimiz.
Ama şimdi ben, ben şimdi görüyorum arkadaş benim kuşum şöyle, ya herkesin kuş biliş şekli farklı bir kere.
Yanaş kuş sesini. Evet.
Yani kuşu bilmek çok önemli. Yani e, bizim de eksiklerimiz tabii ki. Biz de tam profesyonel kuşçu değildik. Olur olmaz profesyonel olmadık. Zamanla biz de öğrendik yani.
Sesi de al.
Maşallah maşallah. Evet.
Sesleri geldi mi?
Geliyor.
Ha. Yani her zaman diyor ki Rıfat kardeşimiz, uçuracaksın, uçuracaksın, uçuracaksın.
Aynen.
Kuş konuşacak, sonra sen konuşacaksın.
Aynen.
Önce kuşun uçacak.
Uçuracağım abi.
He, Rıfat kardeşim de aynen.
Uçurmam. Uçurmayan hiç konuşmasın. Çünkü hepsi hepsine desem benim ağzımdan çıkan iki kelimeye bağlı.
Yani.
Kuş kendini havada gösterir.
Kuş sahibini temsil eder.
Tabii.
Evet.
Herkesin yoğurt işi farklı. Kuş üç takla dönüyor diye atıyorlar videoyu. Yok şöyle yok böyle. Abi göreceksin. Altında canlı göreceksin.
Ama gökler güzel.
Cambaz çok ya. İkisi de seni çekiyor. Başta da bilmem.
Onlar bu, bunları bilir ya. Bu kuşları izlemek için arkadaşlarım çeyrek altın götürüyorlardı. Takıp izliyorlardı yani. Bir kuşu izlemek için her gittiklerinde çeyrek altınla gidiyorlardı.
Evet.
Yani bize bu kuşu bir izleyebilelim, görebilelim diye.
Evet.
Yani bir daha bu böyle bir kuş uçmaz diye. Çünkü tarihin yazdığı en büyük oyunları yapmıştır. O kuşu ben satın aldım sonrasında. O kuştan devam ettim. Araplardan sonraki kanım da onlar oldu zaten.
Evet. Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Allah nazardan korusun.
Biz bırakalım isterseniz kuşu da.
Aynen.
Heh. Şimdi uçuma da geçtiği zaman onu da çeker.
Uçuma geçiş yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Kuşumuz bu. Gökdoğan. Kanatlarını düzdü.
Dişi sekizinci uçuşu değil mi bu? sekiz teke.
Evet.
Hazırlıyorsun bunu.
Aha, sekizinci uçumunu yaptı. dokuza uçacak şimdi.
Antrenman yiyor. Bu arada da kızgın eş almaya.
Antrenmanı. E, eş aldı. Er, eş, erkek de yuva düzüyorlar. Yuva kızdırıyorlar. Biraz kızgınlığı fazla şu anda da. Yine de işte hem hazırlansın diye biraz da ilk yumurtası olacağı için biraz uçuruyoruz.
Evet. Evet.
Vaktimiz de var. Bu arada da yarışmaya da bırakacağız olursa inşallah, istediğimiz gibi olursa.
Maşallah. Hadi hayırlısı kardeşim. Gönlünce olur inşallah.
Ya Allah ya bismillah.
Tamam
Babam küçükten kaldırıyor kuşu.
Ya Allah bismillah. Maşallah. Güzel vurdu arkadaş. Hadi maşallah.
Evet arkadaşlar, beni buna Ayaz abi benzetmiş. Kendi gözükmüyor da. Ha, kendi de şurada. Şimdi kuşumuz havada. İlk seferini bekliyoruz arkadaşlar. İlk seferini bir çıkarsın. Bir görelim. Yaklaşık iki saat falan uçuyorlar dedi. Kuşumuz orta havada falan uçuyor. Hafiften de kanat vuruyor.
Aynen aynen.
Kızmış.
Bana linkinizi atarsınız. Ben gene ben gene gelirim. Dur.
Abi yayınlarımızda paylaşacağım.
Paylaşırım paylaşırım. Hepsini paylaşırım.
Hoppa.
Linkini koyarım altına. Tıkla. Beğendin
Ulan kuşun ilk seferini kaçırdık.
Maşallah. Köpek de heyecanlandı lan. Evet arkadaşlar, ilk seferin atımını kaçırdım. Baka kaldım bir anda kuşa. Kuş hemen uzaklaşıyor evden. Altına da kuşu saldır Rıfat abim. Aferin. Arkadaşlar kuş hala gidiyor. Daha gidiyor abi. Hala bırakmadı. Şimdi bıraktı arkadaşlar. Maşallah. İkinci seferiydi arkadaşlar kuşumuz. Hüseyin abi nasıldı?
Maşallah var da kuş aşırı kızgın ve yumurtayı almış abicim.
Halis abi sence kaç metre? Metreci sensin.
Görmedi ki.
He?
Uykusu gelmiş, uykusu.
Kuşu şıpırt. Aynen. Kızım sence nasıldı? Evet arkadaşlar, üçüncü seferde görüşürüz. Böyle atıyor uzaklardan. Dokuzuncu uçuşu arkadaşlar kuşumuzun. Şimdi oyununu bekliyoruz. Üçüncü oyununu. Hadi bakalım. Bismillah. Kuşumuz yöne geçiş yaptı. Buluttan geldi. Sıkıştırdı kendini, gidecek. Bekliyoruz sabırsızlıkla. Arkadaşlar bu, bu kadar adam ayağa kaldırdı kuş, yemin ediyorum.
Olacak abi zaman.
Bu kadar adamı.
Var var.
Şşt, siz niye ayağa kalktınız lan?
Gördün mü?
Ben size oturun demedim mi yerinize? Necati amca. <laughs> Benim canım sıkıldı orada arkadaşlar. Ya gideyim de var azıcık çatayım.
Adil abinin sandalyesi. Adil abinin sandalyesi var. O nerede?
Nasıl abi?
Maşallah güzel. Bir de hayvan yumurta almış.
Hı hı.
Daha iyi olur, daha iyi olur inşallah.
Sence abi?
Vallahi arkadaşlar Rıfat abinin emeklerine sağlık. Allah inşallah emeklerini boşa çıkartmaz. Hayvan rahat bir altmış altmış beş metre gitti. Takla arasını çok güzel açıyor. İnşallah sonuçlarda Kupayı kazanır abimiz. Kutlamaya geliriz bir daha.
İnşallah inşallah.
İnşallah, inşallah.
Sence amca?
İnşallah inşallah. Güle güle beslesin.
Necati amca?
Kuş güzel kardeşim, oyunu da güzel, mesafesi güzel. Bir kuşta aranan her şey var. İnşallah sonuç güzel olur.
Maşallah.
İnşallah, inşallah.
Eke kuş bir de yani Romandır. Çok güzel.
Ne, ne dedin diyemez.
Eke kuş Antalya'da benden başka kimse oynatamıyor. Burada da Rıfat abiden başka <laughs> oynatamıyor.
Kaşı gözü niye oynuyor? Bir göstersene. O bölümü bir, bir daha göster. Benden başka oynatar.
Hayır şöyle yapıyor bak. Şöyle ya. <laughs> Sen...
Tatlı rekabetler olmasa bu iş ilerlemez zaten.
Aa, abi ben bunları...
Evet.
Ama bak ben ona her zaman diyorum ki
Rıfat abi böyle kuşların hastasıyım.
Evet.
Neyse o.
ham ben buna hamuru hamur veriyorum o işte diyorum ben buna.
Biz de seviyoruz, biz de meraklısıyız ya. Ben hep soy takibini bildiğim için çok emek harcadım.
Aynen kardeş aynen.
Yani ben ırk,
Allah emeklerini
Evet nasıl? Devam et oradan.
ırk çok önemli.
boşa çıkartmasın abi.
Evet arkadaşlar görüşürüz dördüncü seferinde.
Sağ olun, Allah razı olsun. on beş
Ulan bu şu seferini kaçırdık. Usta hep beni lafa tuttun.
Ben sana gelecek diyorum nasıl? Sen ağzını açıyorsun.
Ne diyorsun?
Ağzını açıyorsun. Kuşa bak diyorum. Gelecek diyorum. Her an her yerden gelebilir diyorum. Agresifim diyorum.
Bak neredeyiz vallahi bak yabancı memleketteyiz. Bahçede olsak giderdim.
Oğlum bura Ankara. Bir çalarım adamlar doluşur ha.
Kavga etmeyin, daha çok daha çok gelecek, kavga etmeyin, daha çok gelecek.
Herkes tabii. Bura Ankara tanıdığım çok benim bak.
Dört oldu değil mi? Dört oldu.
Dördü oldu bu.
Maşallah kardeşim maşallah.
Çok güzel geldi ama var ya.
Sağ olun, var olun.
Kaçırdık. Tüh. Bir sonraki sefer nasip. Değil mi Ali Rıza abi?
Her an her şey olabilir ona göre.
Hayat paylaşınca
Aferin. Giderken bile sıçtı kuş.
yürü yürü gidiyor hala.
Maşallah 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 maşallah. Hüseyin abi bunu yakaladım bak.
Aferin maşallah. Sana da maşallah nasıl.
Beş.
Kuşa iki sana bir maşallah. İki bir durum hadi.
Beşinci seferiydi arkadaşlar kuşumuzun. Altıncı seferde görüşürüz inşallah. Tabanı vurdu yürüyor arkadaşlar. Beşinci oyunuydu. Maşallah. Aferin.
Abi yaşım sahibi yirmi beş
Bak bak bak.
Ah.
Ali Rıza abi kuş nasıldı?
Senin yaşındayken kuşla beraber yarışıyorduk.
Çok güzel abim.
Ee başka?
Getirmiyor.
He?
Başka?
Oğlum çok güzel deyince başka kelimesi mi var? Maşallah. Ne güzel.
Usta sen ne demek istiyorsun?
Ben diyorum ki Ali Rıza bu. Ankara havası yaramadı. Çarptı bunu.
Kafayı üşüttü bu da.
Yolda gelirken çok uyudu yanımda.
Evet arkadaşlar. <coughs> Bir sonraki seferde görüşürüz.
Evet, kuşumuz bir taklayla indi arkadaşlar yerine.
Maşallah.
Evet Hüseyin abi. Taklayı vuruşunu çekti mi çekemedim mi şaşırdım.
Maşallah arkadaşlar. Bilmiyorum, çekmişsindir. Kuş döndü, attı.
Aynen. Ayza. <clears throat>
Kardeşim emeklerine sağlık.
Ayara gaza gelip de kuş kaldırmıyor.
Evet. Evet Hüseyin abi bir kapanış yapalım istersen.
Yapalım arkadaşlar. Rıfat Metin kardeşimizin kümesinden de böyle bir görüntü. Kuşumuz yumurtayı almış.
Rıfat abim aşırı derece ter. Hüseyin abi sen de ter yok, Rıfat abim her yeri ter.
O çalışıyor şimdi orada.
Ya vallahi hayvanı şey yaptık.
Çalışıyor.
Bize serin geldi buraya.
Kuş gayet güzel.
İndirdik daha işte eksikleri var.
Yumurta almasına rağmen güzelce daha yapacak antrenmanlanıyor.
Zamanı var biraz daha kendini yapsın diye bekliyoruz.
Tek takla yerine indi.
Evet, çok çok kızgın
Maşallah.
Aynen.
onu şey yapmaya da
Tüyüncü ömrü olsun. Kardeşim bizi ağırladın.
Aynen.
Eline koluna sağlık. Emeklerine sağlık.
eyvallah.
Kendine çok iyi bak. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bir sonraki yerde artık.
Bir başka e, kümeste görüşürüz. Ankara turnuvası devam ediyor. Görüşmek üzere.